Tanınmayan bir ülke bile telefon ucuz, araba ucuz, asgari ücret zaten yılda iki üç kere zam yapılıyor. Ben yaklaşık üç aydır Kıbrıs'ta yaşıyorum. Ve yaşamamın sebebi etraftaki insanların bana gerçekten buranın yaşam standartlarının iyi olduğunu söylemesiydi. Başta gerçekten inanmıyordum. Diyordum ki ne kadar farklı olabilir? Çünkü burası çoğu ülke tarafından tanınmayan bir yer. Bir ada olarak geçiyor. Ama şu anda bir beach'teyim. Deniz ve havuz dahil giriş fiyatı bir beach'e beş yüz T L para ödedim. Ve ben buraya geldiğimden beri kaç kere beach'e gittim hatırlamıyorum. Ama Türkiye'de hatırlıyorum arkadaşlar. Bir kere geçen sene Çeşme'de bir beach'e gitmiştim. bin beş yüz üç bin T L bandında bir ödeme yapmıştım hatırlamıyorsam, yanlış değilsem. Bir Türk kahvesi söyledim seksen T L. Yani tanınmayan bir ülke bile telefon ucuz, araba ucuz, asgari ücret zaten yılda iki üç kere zam yapılıyor. Yani bir insan tek başına burada çok rahat geçinebilir arkadaşlar. İnsanlar Türkiye'de, kendi ülkesinde gerçekten kendi konfor alanını bile oluşturamıyor. Burada da altı gün çalışıp bir gün izin yapıyorum. Türkiye'de de altı gün çalışıp bir gün izin yapıyorum. Lütfen her şeyi normalleştirmeyin. Hepimiz her şeyin en iyisini hak ediyoruz. Ee, ve herkes kendi yaşam standardını kendisi net belirliyor.